Lazım. Bak şöyle yapıyorum ve deneyi bu şekilde gerçekleştiriyorum. Denizlerde, okyanuslarda bir deprem olduğu anda bu şekilde e, suyun yükseldiğini ve suyun önüne gelen araçları, her şeyi alıp götürdüğünü tanık olabiliyoruz. Biz bu olaya, bu afete ne diyoruz? Tsunami diyoruz. Anlaşıldı mı?
Öğretmenim ben de yapmak istiyorum.
Tamam. Evet Armin, neler yapacağız bugün?
Öncelikle e, tsunami deneyini deneyimleyeceğiz.
Evet.
Öncelikle bir kapak, kavanoz kapağı, etil alkol.
Etil alkolü koyduk. Kapağını kapatalım kavanozumuzun.
Kapağını kapattıktan sonra her yerine yayılması için iyice çalkalıyoruz.
Evet, bu şekilde e, etil alkolün her tarafa yayıldığını e, görüyoruz.
Ay. Sonra e, kağıdımızı yakıp etil, etil al...
Kavanozumuzun içine atmamız gerekecek ve bunu yaparken pratik olmamız gerekiyor. Çünkü tsunami dediğimiz deney çalışması iki üç saniye sürüyor. Hazır mısın abi? Evet. Ee, bir yerde de yangın, alev, tutuşma gerçekleşebilmesi için oksijen olması lazım.
Uy, zor da.
Evet. Başarılı suyun yükseldiğini gördük değil mi? Ee, burada da tsunami'de iki üç saniyede, dört saniyede e, orada bulunan bütün suyun yükseldiğini görebiliyoruz. Okyanuslarda gerçekleşen depremlerde de e, okyanus kenarlarında, deniz kenarlarında e, tatil yapanlar, arabalarını park edenler e, gözlerini açtığı zaman sular içinde kaldıklarını görebiliyorlar. Armin'i alkışlıyoruz, teşekkür ediyoruz. Bir de kapağı kaldır istersen, kavanozu da bir kaldır. Bakın nasıl bir taşkın oluyor görelim. Evet, teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz arkadaşımızı.